Prizmanın en küçük ayrıtı üzerine koyulmasından dolayı sekize dörttür tabanları ve yükseklik de on olacaktır. Sonrasında içinde mevcut miktarda bir su varken buraya bir ayrıtı dört birim olan bir küp atıyor. Şöyle küpü ifade edelim. Burası dört birim küp olan bir küp atıldı. Ve bu haliyle su miktarıyla küpün yüksekliği aynı oldu. E, küpün yüksekliği de dört olacağına göre ben şuradaki V prizmayı bulmak istersem bakın bu da sekiz çarpı dört çarpı dörtten yüz yirmi sekiz birim küptür. Sonrasında ben küpün hacmini bulmak istersem V küp dediğimiz bu da dördün küpünden altmış dört birim küp olacaktır. Ben prizmanın hacminden küpün hacmini çıkarırsam elde edeceğim hacim suyun hacmidir ki bu da V su altmış dört birim küp demektir. Sonrasında diyor ki başlangıçtaki su miktarıyla birlikte bunun üstüne kaç tane küp atarsak e, prizma taşmaz. Öncelikle ben su miktarını biliyorum. altmış dört artı x tane küpün hacmi. Küpün hacmi neydi? altmış dörttü. Burada da prizmanın toplam hacmi yani V toplam diyeceğiz. V toplam bulmak için e, bu defa şöyle bir denklem kullanacağım. sekiz çarpı dört çarpı on yüksekliğin tamamını alacağım. Burası da altmış dört artı altmış dört x oldu. E, düzenlersek buradan x eşittir dört olur. Yani içinde su varken ben dört tane daha küp atarsam prizma taşmaz. Dolayısıyla cevabımız D seçeneğidir.